Herkese Beyrut'tan merhabalar. Bugün sizinle İngiliz mutfağının çok ünlü kurabiyelerinden birini yapacağız. Scone yapacağız beraber. Ben Malezya'ya gittiğim zaman öyle Starbucks'ta işte ne alalım kahvenin yanına diye bakınırken scone'u gördük. Tabii o zaman onun scone olduğunu bilmiyordum. Ve tadına bayıldım. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim ve yememiştim. Biliyorsunuz Malezya uzun yıllarca İngiliz sömürgesi altında kaldı ve tabii ki onlardan etkilendiler. Dolayısıyla hala onlardan kalma şeyler bulunduruyorlar. Ben de oradan esinlenerek biraz araştırdım, nasıl yapıldığını öğrendim. Ve bugün size scone yapıyorum. Hani olur da İngiltere kraliçesi size kahvaltıya falan gelirse yani elimde scone'um yok da demeyin. <laughs> Hemen zaten 5 dakikada hazırlanan bir tarif. Çabucacık yapıp misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Hadi başlayalım.
Bu arada videonun sonunda size bir sürprizimiz var. Yaptığım yemekleri sadece ben deniyorum diye düşündük. O yüzden arkadaşlarımıza denettik. Onların reaksiyonlarını da videonun sonuna ekledik. İzlemeyi ihmal etmeyin.
İlk adımımız şeker ve portakal kabuğunun beraber ezilmesi. Çok fazla şeker konulmuyor scone'a, zaten reçelle beraber yeniyor. Şöyle 2 dolu tepeleme kaşık şeker koyuyorum. Ve portakal kabuğumu rendeliyorum. Portakalımızı rendeledikten sonra şekerimizle beraber portakal kabuğumuzu elimizle böyle eziyoruz. Şekere kokusunu veren portakal, yani bütün kurabiyenize, işte diyelim ki kek yaptınız portakallı ona, yani her ne koyuyorsanız portakal kabuğu koyduğunuz her şeye böyle portakalınızla şekerini birbirleriyle ezerek koyun ki ona kokusunu versin. Şimdi kuru malzemelerini ekleme kısmına geçebiliriz. Ben 200 mililitrelik bardakla 2 bardak un kullanacağım. 300 gram un kullanmanız yeterli olacaktır sizin de. Bir tepeleme şeker kaşığı da kabartma tozu koyuyoruz. Yarım çay kaşığı tuz koyuyoruz. Bunları güzelce eliyoruz. Kurularımızı koyduktan sonra tereyağımızı ekliyoruz ve tereyağımızla unumuzu güzelce birbirine karıştıracağız. 150 gram tereyağı yeterli olacak. Tereyağımızın tuzsuz olması gerekiyor. Tereyağımızı unumuza yediriyoruz. Bu kısmı çok zevkli. Tereyağınızın oda ısısında olması gerekmiyor. Hatta tam aksine buzdolabından çıkarmanız lazım. Çünkü tamamen karışmasını istemiyoruz. Pişerken karışması gerekiyor. O kısmı çok önemli. Dikkat edin. Tam bu kıvamda bir karışım elde etmenizi istiyoruz. Şimdi sıvı karışımlarımızı ekliyoruz. Bir tane yumurta. Bir de sarısını ayırdığımız diğer yumurtanın beyazı. Bakın. 50 mililitre kadar süt ve karıştırıyoruz.
Biraz karıştırdıktan sonra tezgahımıza unumuzu yayıyoruz. Çünkü böyle suluya yakın kontrol etmesi zor bir hamur elde edeceksiniz. Tam bu aşamada sizin elinizde ne çeşit kuru meyve varsa ondan olur. Ben böyle red berry'ler vardı elimde, onlardan ekledim. Siz kuru üzüm koyabilirsiniz. Şöyle biraz daha işimi kolaylaştırmak için un serpiyorum. Hamurumuzu açacağımız için etrafını güzel bir yuvarlak oluşturun. Yani etrafına da un yayın. Oklavamızı da unla böyle biraz gezdirelim ki yapışmasın. 2 santimetre kalınlığında bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Bardağınızın kenarına un sürmeyi unutmayın, yoksa yapışır. Şöyle bu kalınlıkta, 2 santim kalınlığında kurabiyeleriniz olacak. Benim toplamda 9 tane skonum oldu. Şimdi geri kalan da üzerlerine yumurta sarımızı koymak. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15-18 dakika arası pişirmeniz yeterli. Şimdi doğruca fırına. Evet, skonlarımız hazır. Tabii bir yemeğin lezzeti kadar onu nasıl yediğiniz de önemlidir. Böyle ikiye bölüyoruz. Arasına bol bol reçelimizi koyuyoruz.
Yanına da çay. Afiyet olsun.
Say it. Whatever you like.
They're so good.
They are?
<laughs> Kübra.
Thank you so much, guys, for the support.
No, thank you.
Yeah.
The YouTube channel, right?
Reaction, reaction.
<laughs>